Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video çekiyoruz. Şimdi Bibi'yi size tanıtacağım. Bibi bir kız karakterdir. Elinde bir sopası vardır. Arkasında güler yüzü vardır. Bir saçı çok güzeldir. Şurada bir tane top var Bibi'nin. Arkadaşlar siz maçlarınızı kaybetmeyin ve çok kupa kasın. Birisine istek gönderecektim ama göndermeyeceğim. Birisine istek göndermiyorum arkadaşlar.
Build and brawl. Mister Bat wants to play.
Arkadaşlar yanıma abimin arkadaşını çağırdım. Abimi tanıyordursunuz. Arkadaşlar atacağım. Girmiyor. Tek hesaplaşma girdim. Arkadaşlar elinde çok güzel sopası vardı. Çok iyi vuruyor. Orada bir Poco var ve onu keseceğim. Şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Az kaldı öldürüyor, öldürüyordu adam. Ultim var şu an arkadaşlar. Şurada bir birisi var. Arkadaşlar öldük ve dördüncü olduk. Bibi'yi tavsiye edin. Çok güzel bir karakter. Gale ve Surge çıkmasını da istiyorum bu hesaba. Ve bay bay.